Piyasa hattına devam ediyoruz. İnanç Kabadayı konuğumuz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi haftalar.
Sağ olun. Şimdi bir süredir aslında tabii ki konut fiyatları tartışılıyor, konuşuluyor. Konut arzındaki malum problem. Önümüzdeki dönemde tabii yeni konutların devreye girmesi için herkes merak ediyor. Yani nasıl bir ortam var diye. Aslında biz bir süredir inşaat sektöründe, büyüme rakamlarında ya da işte istihdam tarafında bir daralma olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla şu anda mevcut gelen veriler çerçevesinde de değerlendirmenizi rica edeceğim. Nasıl bir ortam var? Yani yeni yatırım iştahında mevcut durum nedir? Yeni konut arzı için özellikle elbette ki başka problemler de var ama nedir son durum?
Evet, şimdi malum yılbaşından beri aslında sektörde tartışılan bir şey. Birincisi yeni üretimin önündeki işte enflasyon maliyetlerinin etkisi konuşuyoruz. Diğer taraftan dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de ciddi şekilde konuta talep var. İhtiyaç arz talep arasındaki dengeye baktığımızda arz taraflı baskı devam ediyor. Bir de tabii ki üzücü deprem yaşadık. Bunun da etkilerini yaşadık. Yine geçtiğimiz Cuma günü Sayın Bakan açıklamasıyla kentsel dönüşüm adımları vesaireler başlayacak biliyorsunuz. Bir yarısı bizden kampanyası var. Bunu da konuşmak lazım. Belki de önemli bir adım. Diğer taraftan sektörün tabii ki her zaman dediğimiz gibi pandemiyle beraber bozulmuş olan arz talep arasındaki dengenin üretimin yavaşlaması önümüzdeki dönemlerde de yine bir miktar etkisini hissedeceğiz diye düşünüyoruz. Geçtiğimiz günlerde TÜİK verileri de açıklandı biliyorsunuz. O rakamlara baktığımızda o rakamlarda da düşüşü net bir şekilde görüyoruz. Tabii ki depremin etkisi, diğer taraftan işte önümüzde 3 hafta sonraki seçimin etkisi ortaya koyduğumuzda diğer taraftan kredi maliyetleri, kredinin ulaşılabilirliği vesaire gibi birçok etken oluşuyor. Ama en önemli etken bence yani adetlerin artması, üretimin artmasıyla ilgili en önemli etken arsa tarafı. Bilhassa büyük şehirleri değerlendirdiğimizde büyük şehirlerde arsa üretmenin zorluğu, arsa üretmenin maliyetinin yüksek olması gibi birçok etken var. Bu etkenler sebebiyle de yeni üretimle ilgili adımlar biraz daha yavaş gidebiliyor. Diğer taraftan imar uygulamaları, kentsel dönüşümle ilgili çalışmalar, onlar orada alınan süreler, bunların hepsini değerlendirmek lazım. Bunların her biri aslında üretim tarafına baskı oluşturuyor. Bizim hızlı bir şekilde yapılması gereken aslında yeni konutları üretmek için arsa stoğunu, arsa yani üretilebilecek arsa stoğunu hızla arttırmamız lazım. Tabii ki bilhassa demin de değindiğim gibi Yarısı Bizden kampanyası aslında vatandaşlar için çok ciddi bir fırsat barındırıyor.
Dileyenler biliyorsunuz kendi binasının olduğu yerde dönüşüme katılabilecek 2/3 kentsel dönüşüm kanunu ile beraber katılırlarsa ya da rezerv alanda da konut talep edebilecekler. Yani bir an önce bizlerin nitelikli konuta, hem depreme karşı güvenilir konuta hem de nitelikli konuta, işte enerji verimli vesaire sürdürülebilir gibi başka etkenler olan konutlara ulaşabilmesi lazım. Bunun da tabii ki önümüzdeki dönemlerde bir miktar daha aslında bu konuları tartışıyor olacağımızı düşünüyorum. Buradaki tabii en önemli etkenlerden birisi tabii ki arsa olduğu kadar da demin bahsettiğim gibi inşaat maliyetlerinin oluşturduğu baskının da üretim tarafına da negatif yönlü arttığını görebiliyoruz. Bunların bir süre daha gündemden düşeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Şimdi özellikle tabii inşaat maliyetleri tabii ki etkili ama arsa burada en büyük unsur olduğu için özellikle inşaat maliyeti tarafında arsaların da fiyatlarının artması aslında tabii enflasyonist etkilerden ya da işte buraya bir talep olmasından ötürü deniyordu. Piyasada bir sıkılaşma olması, işte alternatif araçlara bir teveccüh olması vesaire. Burada bir normalleşme önümüzdeki dönemde beklentiniz var mı? Evet, işte göç alıyoruz, nüfus artış gösteriyor ama neticede bir sıkılaşmanın içine de giriliyor. Var mı böyle bir beklentiniz? Bunu merak ediyorum.
Tabii burada aslında bilhassa işte yaz aylarından itibaren ekonomik göstergeler ve mali göstergeler bunu biraz belirleyecek diyorum. Hani kurla ilgili seviye önemli olacağını düşünüyorum. Diğer taraftan mevduat faizi, kredi maliyetleri, konut kredisi maliyetleri, bunların seyrinin ne şekilde gideceği önemli. Nihayetinde çok net bir enterpolasyon var. Bunu her şeyde de yayında da konuşuyoruz aslında. TÜİK verilerinde de gözüküyor. Ne zaman ki konut kredisine ulaşılabilirlik arttığı sürece, konut kredi maliyetleri düştüğü sürece talep yukarı yönlü devam ediyor. Ne zaman ki faizler veya işte mevduat gibi alternatif yatırım araçlarının oluşturduğu getiriler yükselince de konut kredileri bir miktar düşüyor faizler yükselince.
Evet.
Hatırlarsanız rakamlara baktığımızda yaklaşık toplam satışlar içindeki konut kredili, mortgage dediğimiz konut kredili satışların payı %39'lardayken son aylarda %18'lere kadar düşmüştü. Şu son rakamlarda %22-24'ler bantlarına çıktı tekrar ki hem vatandaşın uzun süreli borçlanabilmesi için hem de sektörün sağlıklı büyümesi için konut kredi oranlarını arttırmamız lazım.
Hı hı.
Bu noktada nitelikli konuta ulaşmak için bu tür etkenlerin şekilde önümüzdeki yılın ikinci yarısındaki performansını, sektörün performansını olumlu ya da olumsuz yönde etkileyeceğini söyleyebilirim.
Hı hı. Ama şimdi neticede hani konut fiyatlarının gelmiş olduğu seviye hali hazırda tabii kiraları da aynı oranda etkiliyor. Bir yandan da tabii ki regülasyonlar, yani %25'lik bir üst bant burada kira artışında konulması. Dolayısıyla hani ev sahipleri de kendince bir önlem almaya çalışıyor. Belki tek evi, gelir unsuru, Dolayısıyla işte 30 bin lirayken 40 bin liraya, 50 bin liraya revize ediyor yukarı yönlü ve diyor ki nasıl olsa girince işte belki de önümüzdeki senelerde de devam edecek böyle bir regülasyon var. Şimdi bunu nasıl değerlendiriyorsunuz merak ediyorum ve tabii ki oradaki kira işte artışlarında mevcut süreç, mevcut durum ne kadar etkili?
Tabii biliyorsunuz Temmuz ayında aslında bir yıllık süre doluyordu ancak Sayın Bakanımız bugün bir açıklama yaptı. Dedi bu süre uzatılması herhalde değerlendiriliyor. Bunun tabii ne kadar uzatılacağı önemli. Yani 3 ay mı uzatılacak yoksa yine 6 ay mı 1 yıl mı? Onları gördükten sonra değerlendirebiliriz ama tabii ki hani nihayetinde enflasyonla karşılaştırdığımızda son bir yılda kira fiyatlarının, kira getirilerinin enflasyonun altında kaldığı net bir şekilde görüyoruz. %25'lik tavan olması sebebiyle. Bu sebepten dolayı bir miktar yatırımcı tarafına bir etkisi olabilir diye tahmin ediyorum. Yani yatırımcı gayrimenkule yatırım amaçlı alan kişilerin, kira getirisi amaçlı alan kişilerin.
Ne düşündürür? Yani ne düşündürür burada?
Yani şöyle söyleyeyim, hani büyük, yani toplam üzerinde büyük etkisi olmaz çünkü demin yayının başından beri belirttiğimiz gibi aslında arz taraflı talebin çok büyük arzın üzerine baskısı var şu an. Malum bir taraftan işte deprem güvenliği yaklaşık 1,5 milyon konutun sadece dönüşmesiyle ilgili planlar, işte bu yarısı bizden kampanyasıyla belki 200-300 bin konutun dönüşeceği, toplamda işte önümüzdeki 5 yılda 1,5 milyon konutun dönüşmesi gibi birçok etkeni ortaya koyduğunuzda aslında şu an yani önümüzdeki birkaç yıl daha bilhassa nitelikli konut üretimine, nitelikli konut üreticilerin ürettiği ürünlere yoğun bir talep ve ilginin olması gerektiğini olacağını da öngörüyorum.
Evet.
Ama buradaki en önemli şey tabii ki ulaşılabilirlik. Yani zaten tartışılan konulardan da birisi bu biliyorsunuz.
Kesinlikle. Bir yandan da tabii mevcut konutların dönüşümü de önemli. Yani biz hep sıfır konut tarafını ya da mevcuttaki hani konutları konuşuyoruz ama kentsel dönüşüm seferberliği ile ilgili olarak 0,79 faizle destek sağlanacağı açıklandı. TOKİ'ye 10 yıl boyunca bu şekilde finansman sağlayacak. İstanbul'da yaşayan ve riskli yapıların tabii ki işte tespiti sürecinde de maliyetin yarısı devlet tarafından karşılanacak. Nasıl karşılıyorsunuz? Ne kadar etkili olur? Uyuşmazlıklar devam ediyor. Burada çoğunluk sağlanamadığı için özellikle yerel yönetimlerin aksiyon almadığı da mesela eleştiriler arasındaydı. Katılır mısınız? Ne düşünürsünüz?
Benim açıkçası önce yarısı bizden kampanyası ile ilgili görüşümü bahsedeyim. Sonra da kentsel dönüşümü uzun yıllardır emek sarf eden bir sektör temsilcisi olarak o konudaki görüşlerimi de paylaşacağım.
Hı hı.
Bir önemli olan nokta yarısı bizden kampanyası gerçekten büyük bir fırsat barındırıyor. Yani maliyetin yarısını devlet karşılıyor, kalan yarısını da uzun süreli taksitlendiriyor. Bu sebepten dolayı bu kapsamda bir evi olan vatandaşın ve metrekare kaybetmek istemeyen, zaten kentsel dönüşümün oraya da bağlayacağım, metrekare ile ilgili sıkışıyor. Aslında kamu tarafından, belediyeler tarafından veya özel sektör tarafından, sonuçta özel sektör şirketleri de ticari işletmeler, Bir miktar kar etmeleri lazım. Biz de kendimiz EgeYapı olarak iki tane bölgede yaklaşık birinde 7 yıldır, birinde 2 yıldır kentsel dönüşüm faaliyetleri çalışıyoruz. Ancak buradaki en önemli hassas nokta metrekarelerde. Aslında sistem biraz metrekarede tıkanıyor. İşte hak sahipleri bazen bir yüksek metrekare isteyebiliyor veya mevcut metrekaresini korumak istiyor. Mevcut bölgenin de imar kanunu bunun dönüşümüne imkan sağlamıyor. İstanbul'un bilhassa büyük şehirlerin, İzmir'in, Ankara'nın belli yerlerinde ortalama şu an ağırlıklı verilen emsal oranı 1,5-2 iken yoğunlaşmanın eski bölgelerde yoğunlaşmanın yüksek olduğu bölgelerde 4, 5, 6 yoğunlukla yapılmış binalar var. Bunun hani emsal vererek bir kentsel dönüşüm olmayacağı da ortaya çıktığı için, bu noktada bir dönüşüm olmadığı için konu aslında bir miktar metrekareye sıkışıyor. İnsanlar hani mevcut oturduğu evden vatandaşlar küçülerek, yani %20-30 küçülerek evlerinin dönüşmesine dahi çok muvaffakat etmiyorlar. Aslında kentsel dönüşümün bence en önemli dönüşümün engel metrekareye sıkışmış olması. Biraz metrekare noktasında anlaşmazlıkların oluşması. Bu sebepten dolayı hani yarısı bizden kampanyası aslında metrekarem küçülmesini istemiyorum diyen vatandaş için büyük bir fırsat ortaya koyuyor. İşte deprem gerçeğini çok acı bir şekilde tecrübe ettik ne yazık ki. Bu sebepten dolayı bizim acilen eski yapı stoğumuzu depreme karşı dönüştürmemiz lazım. Bu herkesin zaten mutabık kaldığı, ortak mutabakatı olan bir şey. Bu sebepten dolayı aslında kentsel dönüşümü metrekare haklarına sıkışmayacak şekilde farklı bir metotla önümüzdeki dönemde dönüştürmemiz lazım. Bu kampanyada aslında önemli bir fırsat. Diğer taraftan biz geliştiriciler için de bu noktada birçok hani sorumluluk alıyoruz. Elimizden geldiğince bu dönüşümleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Biz kendimiz EgeYapı olarak portföyümüzde toplam halihazırda 10 tane proje devam ediyor. Bunların 2 tanesi de kentsel dönüşüm. Bunun dışında şehrin merkezinde olup da artık fonksiyonunu yitirmiş fabrika vesaire gibi binaları tabii kentsel dönüşüm kapsamında nitelikli konuta dönüştürüyoruz aslında. Sadece mevcut yaşam stoklarının olduğu konutları değil, diğer taraftan farklı fonksiyon binaları da dönüştürmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. İnanç Kabadayı'yı ağırladıktan sonra piyasa hattını burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.